Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda saklambaç videosunun devamını çekeceğim. Bizden önce oynayan ebeyi bakıyoruz. Onu izlemek zorunlu oyuna her giren için. Şuradaki spacing moda mod ne anlamadım. Bunu bilen varsa yorumlara yazsın. Kanalıma abone olup videoya like atın. Evet. Evet. Oymuş ebe buradaki. Bakalım şimdi ebe inşallah biz olmayız. Bir kere oldum ben ebe. Normal keyfi oynarken. Ve çok zor. Kimseyi bulamamıştım. Ebeden kaçtığınızda ise oyunun parasından on tane kazanıyorsunuz. Bir kere yapmıştım. Ben olmayayım, ben olmayayım. yüzde beşlik ihtimal, keşke yüzde sıfır olsa. Beni geçti, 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 geçti. Evet. O nasıl bir isim anlamadım. Sunucu da Türk kalmamış. Şimdi ebeden kaçacağız. Neresi bura? Odayı hiç görmedim sanırım. Aa, bu odayı biliyorum. Şurası çok zor şuraya. Şuradan şu oda, şuraya tırmanırsak bir sürü C R kazanacağız ve buraya bisikletle çıktığımızı düşünecek. Şuradan ikinciyi de toplarsak. Bir tane daha topladık. otuz saniyemiz var daha. Şuradan bisiklete mi çıksam? Hayır, bisiklete de çıkamadık. Aa, şurada bir yerde ışınlanma vardı sanırım. Bir kere oynamıştım ben bu maç odayı. Bir yerde ışınlanma vardı. Ama yerini unuttum. O yüzden kesin gittik. dört saniyede de nereye saklanabilirsek saklanacağız, Allah ne verdiyse diyelim. Besmele ile başlayalım. Buraya girilmiyor. Şuraya çıkalım. Şunlar bizi zıplattığını biliyorum. Şurada C R gördüm iki tane. Onun para birimlerini daha hiç bilmiyorum. Oo, bu bardak iyi, bu bardağa gelmez. Birini ebelemiş bile. Lan bizim yakınlarımızda mı? Oh, bilardo masasındaymış bu ebe. Ama bilardo masası da yakın değil. Yanlış görmüşüm. Her yeri birbirine benziyor biz küçük olduğumuz için. Ya da oda devasa, oda devasa, her neyse.
Bu ebeden kaçarım ben her türlü. O bardağın içine girmek kimin aklına gelirdi ki? Bu ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Ben bunu seyrederek geçiririm zamanımı. Ha, burada zıplama varmış. Ondan dolayı. Bir yerde zıplama var ki o oraya çıktı diye düşündü. Arkandaki yerden çıkacaksın oraya. Ana çıktı. Ama gerçekten çok güzel bir yere saklandım. Bardağın içine bakmak aklına gelmez inşallah. Demekten başka çarem yok. Gelme. Bakalım kendimiz ne hali. Lan! Bir anda arkamda çıktı. Keşke orada bay tuşuna basmasaydım. Bastığıma pişman oldum. Şimdi o oradan sesimizi duydu, gelecek. Zıplatma buradaydı. Yok, ben zıplatmadan gelmedim ki. İyicene kafam karıştı. O sandım bu ebeden. Çok dikkatsiz. Şu masaya çıksan mesela beni bulacaksın ama çıkma. Çıkma, çıkma. Stop diyelim. Artık biz bu bardaktan çıkalım. Ebe buraya geliyor. Göstereyim ebeyi istiyorsanız. Neredeydi o? Yer. Heh, bak şuradan gelecek. Şurada bir yerde boru dayalıydı. Boru muydu neydi? Aha buldum o. Yok bulamadım. Nereye gel? Onu nereye sabitlemişler? Boşu boşuna mı çıktım ben buraya? Yo. Bakalım ebe nerede? Yakında bir yerde. Hem de nasıl yakınımızda. Kitaplı bir yerde. Ama bayağı bir yakında göründü. Gördüm ebeyi. O da beni gördü. Bakalım buraya nasıl çıkmıştık. Burada bir yerde zıplama vardı sanırım.
Biz neyse bardağımıza geri dönelim. Ablacım sen hala burada mısın? Bak beni de belli ediyorsun. Bak la bak. Lan bu üç kişiyi bulmuş. Heh, kazandık. Kazandık. İkimiz kalmış. İki kişi ebelemiş sanırım. elli yedi oldu gördüğünüz gibi. kırk yedi idi. Bakalım neresi geliyor. Evet. Ben burada çok güzel oynuyorum. Burası çok iyi bir yer. E ben aklına gelmeyecek bir yere seçmeyi düşünüyorum. Ama ebe biz olmayız inşallah. Dayınkinin golü yoktu sanırım. Görmedim. E bu iki kere ebe oldu. Hadi çıkalım yuvamızdan. Cik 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 cik. Arkadaşlar burada tam şuraya geçtim mi? Heh, şimdi buradayım. Ebe buraya gelmeyecek. Şimdi şuraya köşeye de sıkışalım. Ebe geldiğinde direkt aşağı atlayacak. Ben de geri yuvaya gireceğim. Heh, buradayım. Bakalım. sekiz kişi girmişiz odaya. Bakalım çözülene kadar buzlara on saniyemiz mi ne kalmış yaklaşık. Bu maç her türlü bende diyemem. Çünkü daha bilmiyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve başladık. E ben buzlar eridi. İnşallah benim düşündüğüm yere gelmiyordur. Hayır, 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 hayır. Arkana bak. <laughs> Beni görmedi. Çünkü benim bedava. Heh, bu bir daha ışınlanmaz inşallah. Işınlanma. İstemiyorum ışınlanmanı. Heh, bir daha dönüşü yok oradan. Ben bir yerime geçeyim. Gerçekten çok güzel bir yer buldum. Ve bu oyunu siz de oynarken buraya gelin. Hayır. Şurada geri kuş yuvasına gidelim. Artık beni hayatta ebeleyemez. Orada kaçtı o.
Ama yakalanacak çünkü ebe normalinden daha hızlı koşuyor. Vallahi çok güzel. Biz yeneceğiz. Yetiyi satın alsam mı? Alayım. Boy diyelim. Robux istiyor bu. Ama bunlar C R ile değil miydi? Bak diyelim. Ana Yeti dışında hepsiymiş. Neyse. Artık ben ebelenmeyeceğim, garantiledim. Dilim sürtüştü. Oraya çıkılmıyor. Ben kaç kere oynadım bu oyunu. Gerçekten çok güzel. dört kişi kalmış. Ama oyunda beni asla ebeleyemeyecek yanımdakiyle. Gitti mi o yanımdaki? Bak bay yapalım. Şuradan göstereceğim kendime. Bye. Hey görsene. Görmüyor. Ebe. Bak görecek beni. Beni itme. İtme. İtme, düşeceğim. Düşeceğim. Aha. Şuna bir bay bay yapayım. Ebe orada zıplasın. Ne hala. Bizi görmüyor. Şurada duralım. İtmez inşallah bizimki. Bizi görebilecek durumda mı ebe? Hayır, bizi göremez. Hmm. Durduralım da bizi itmesin şu. Sen oraya niye saklandın? Akıllım. Evet, kırk saniye sonra kazanıyoruz. Bu adam da benim gibi akıllılık yapmış. Burada bu taktiği uygulayacaksın. Başka şey yok kazanman. Burada bu taktik uygulanacak. Oho, uçmuş bizden. Hiç haberi bile yok. Hadi kırk saniyede bizi bir görse. Beni gör. Hadi bir gör be. on saniye kaldı. Vallahi körsün. Demek ki kör bu.
Ha, sonuncuyu da ebeleyemedi. Dört kişi kalmışız. Evet. Çok güzel. Yine aynı harita gelmesini çok istiyorum. İnşallah gelir. Dua edelim. Allah'ım inşallah aynı harita gelir. Hadi bakalım. Hayır. Burada doğduğumuz yerden de aynı şekilde yapamazdık ki. Belki de yaparız. Oynadığımı hatırlamıyorum. İnşallah ebe olmayız. Ebe olunca çok kötü oluyor. Oyun sana bir şey vermiyor. Herkesi illa yakalamalısın. Yakalayamazsan bittin. Evet, burada aynen düşündüğüm gibi dolaptayız. Oo, şu C R'leri toplasak diyeceğim de bunlar benden önce topladı. Oo, şu orada var. Altımızda ikinde. Tüh ya, dolabın kulpuna saklanacaktım. Oraya o da gelemezdi. Ya, onu bari bana, bana bıraksaydınız. Ya beni bir serbest bırakın. Bak hepinize ebenin yer, ebeye söylerim. Bu ne? Show chat. Hayır, ayarlara girdi. Şimdi ebenin gözü önünde önündeyiz. Şimdi nasıl gideceğiz? Vallahi ben bir yere gittiğimi de göremiyorum ki. Ha. Gittik kesin. Bittik. Neyse şuraya saklanayım. Belki görmez de. Kör gibi gider. Hı. Lütfen bir körlük yap. Lütfen körlük yap. Şu an çok kötü bir yere saklandım. Ebelenirsem şaşmayın. Ha, görmedi. Gördü mü yoksa? Yo. O orada. Aha, beni görmedi. Ama görünüyor muyum? Görünüyorum. Topuk. Selamun aleyküm. Hadi bay bay. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoya like atın. Görüşürüz.